Koronavirüs günümüzün en önemli sağlık sorunlarından birinin sebebi malum. Bunun yol açtığı hastalık birçok psikiyatrik sendromla ilintili gözüküyor. Üç noktada ele alabiliriz. Doğrudan koronavirüsün beyne etkisi suretiyle ortaya çıkan bir takım hastalıklar ya da genel bedensel sağlığa etkisiyle ortaya çıkan hastalıklar, ekonomik komplikasyonlar, ekonomik sonuçlar itibariyle ortaya çıkan problemler ve psikolojik etkileri itibariyle ortaya çıkan problemler olarak üç grupta ele alabilirim bunu. Bir kere yaşamı tehdit eden bir hastalık olması itibariyle koronavirüse yakalanacağım korkusu benim pratikte çok sık rastladığım bir tablo olarak karşıma çıkıyor. Ben yakalanırım ama ölürüm korkusuyla evinden çıkamayanlar, tedbirlere rağmen e, şey kısıtlama yaşayan arkadaşlar görüyorum, hastalarımda görüyorum bunu. İkincisi ekonomik tabii boyutu. Koronavirüs nedeniyle kapanmalarımız var, pandemi nedeniyle e, karantinalar var. Bunun ortaya çıkardığı ekonomik sıkıntılar nedeniyle insanlarda bazı psikiyatrik olaylar ortaya çıkıyor. Üçüncüsü de psikososyal faktörler. Yani ne oluyor? Kişi e, evinde kapalı kalıyor, kısıtlama yaşıyor. Bu kısıtlamaya bağlı olarak da psikolojik sorunlar yaşıyor. İşte beraber yaşadığı insanlar arasındaki çatışmalar şiddetleniyor ve benzeri psikolojik sorunlar ortaya çıkabiliyor. Koronavirüsün depresyonla ilişkisi var mesela. Mesela depresyon nasıl ortaya çıkıyor? Öncelikle bir anksiyete yaşıyor hasta. Biz yaptık bir çalışma. Buraya gelen hastalarımızın yaklaşık yüzlerce hasta üzerinde yaptığımız bir gözleme göre başlangıçta bir anksiyete, sıkıntı, kaygı, endişe artıyor. Ölüm korkusu ve benzeri demin söylediğim şeyler ortaya çıkıyor. Bir pik yapıyor. Daha sonra depresyon ortaya çıkıyor enteresan şekilde. Bir çaresizlik, ümitsizlik, yetersizlik, kaygıları kay- şeyle beraber, duygularla beraber depresif bir faza geçiyor. Bu depresyon fazı ne kadar süreceği konusunda fazla bir bilgimiz henüz yok. Çünkü koronavirüsün etkisinin uzun yıllara dağılımına, uzun yıllar içerisindeki etkisini görmek için gözlememiz gerekiyor. Bu gözlem henüz yok ama depresyon yavaş yavaş ortadan kaybolduğunu hissediyorum ben. Yani grafikte gördüğüm şey böyle. Normale doğru bir gidiş ortaya çıkıyor. Hem depresyon hem anksiyete süreç içerisinde düzeliyor. Zaten sürpriz değil bu. İnsanoğlu malum her şeye adapte olabiliyor. Adaptasyona yol açacak, adaptasyon sağlayacak mekanizmalar hem ruhsal hem bedensel devreye giriyor. Dolayısıyla hem anksiyete hem depresyon zamanla çözülebiliyor. Ancak tabii dikkat edilmesi gereken husus şiddetli tepkisellik, bunun geri, geri dönüşsüz sorunlara yol açabileceğini ortaya çıkartabilir. Örneğin Allah korusun intihar fikri ya da başka türlü psikiyatrik sorunlar, geri dönüşsüz hadiseler. O nedenle tedbir almakta büyük fayda var. Psikiyatrik danışma çok önemlidir diye düşünüyorum.